Merhabalar. Clash of Clans e, oynayacağım bugün. Clash of Clans'ta bir günümü e, bir de yani Clash bir günümü değil yani bugün bu videoda yapacaklarımı, iskelet tuzaklarımı falan. Uzun zamandır oynamıyordum, yeni indirdim. Bu arada bilgisayardan değil, e, klavye mouse oynuyorum. Mouse'la yani şey yapıyorum, klavye. Klavye de var. Yani klavye kullanılmıyor. Yani şimdi yavaş yavaş e, bir bakalım burada ne var. Klana hemen bir takviye atalım. Klana da zaten hiç gelmiyorlar. Klandan çıkacağım. Bu ne dostlar. Bunu eskiden çok önce. Deli Kral. Çok iyi. Ee, bakalım. Birlik, beraberlik. T S harikalar. Bir dakika, bir dakika, bir, bir kere daha baktım. Türkiye buna gittim. Katıldım. S A. Şimdi ben bir saldırı yaparım bir hızlıdan. Y gibi. Şimdi ilk önce buradan bir tane atsak. Dışarıda falan var mı bir şey? Oraya bir tane falan ejder atarız. Şimdi şununla başlayacağım. Biraz şunu attım. iki, üç tane, dört tane falan. Bundan attım. Hepsini attık. Barbar krala bırakalım. At şuradan. Şu anlık ejderleri sonunda temizlemek için attım. Bir tane şuraya ejder. Bir tane şuraya. Bir tane de hemen şuraya atalım. Buraya. Aa, orada küçük şey yaslanıyor. Şimdi bekleyeceğim. Evet. Üçledik şu anda.
Mouse'la biraz kötü oynayabilirim. Ama mouse'la o böyle mesela ses kalitesi falan daha iyi çünkü elimde şey yapmadığım için o parmak mesela vuruş hissi falan gelmiyor. Şöyle gelmiş. Oh, niye alayım? Bunların ne işe yaradığını bilmiyorum. Pek oynamıyorum son zamanlarda. Burada ne yükseltiyor? Ekipman, bir dakika yanlış bastım. Mouse bir dakika bug'a girdi. Aa bak buradan yükseltiyor. Aynen. Deprem cisimleri. Bir kere daha yükselteceğim. Sanırım bir kere daha yükseltilmiyor. Yükseltiyor. Ne olduğunu bilmiyorum ama hep yükseltiyorum. Şu ne? Ee, evet. Şimdi diğer şeyler hemen olmuş mu? Daha olacak. Şimdi full iki Pekka, üç Pekka atsam. Kalanı full ejder. Tam kalanlarına da balon. Neymar. Şaka, Neymar balon değil. Şimdi yükseltme yapacağım. Hemen şöyle yükseltelim. Paramız bitecek. Para bitti. Klan kalesinde var mıdır? Klan kalesi nerede? Ha, şurada. Yine. Fazla yok. Nereden hazine bulabilirim? altı yüz elli, e, altı yüz elli elmasım var gördüğünüz gibi. Şimdi dört yüz elli k, tamam. Bir tane daha şuradan atsam. Çok iyi. Tamam. Duvar yedi seviye falan. dokuz, tamam. Duvarları maksamak önemli biraz. Evet, sanırım iki tane kaldı. Bak şurada kaldı bir tane gizlenmiş. Değil.
Şimdi şuraya bir gidelim. Saldırı mı var? Saldıralım. Hem saldıralım. Bana ganimet lazım. Ganimet burada var. Şuradan bilmiyorum neye bırakıyorum. Goblin var mı goblin? Hepsini şuradan bırak gitsin. Hemen. Şunları sanırım minyonlar sanırım. Şunu, şunu bilmiyorum. Balon bu. Şöyle git. Hemen tamam. Sen git, sen de git, sen git. Bunları basmadım. Öfke büyüsü bastım tam böyle ortaya. Bir tane de şuraya attım. Barbar Clash. Şey, şuraya bir tane gelsin. Bir yıldız hemen aldık. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Sanırım yerden yarısılar sıkıyor. Öyle bir şey, evet. Bu ne? Ne? O bak bu dondurdu, bak bu iyi. Üçleyebilir miyiz? Bura kalmış. Bakalım hemen elimle şöyle bir şey yapayım. Bekleyeceğim. otuz dokuz bin kara iksir oldu. İyi para yoktu burada. Ama neyse, işlemedik. Eve dönelim. Şimdi e, temizleme. Bir dakika, bir sağda şeye baksana video saniyesi. Hani sen git. Bilmiyorum ne mesajı. Şunları temizleyip hemen videoyu bitireceğim. Editlerim mi bugün, editlemem mi bilmiyorum. Şunu şöyle beş taş buldum. Yakında beşinci inşaatını alacağım zaten.
Evet. Bir de son atacağım şey. altı yüz altmış iki elmas oldu. Şunu bir atalım. Sen git. Kaç? yirmi bir saat, yirmi iki saat falan diyor sana. Bir de şu şuradan bir hemen bir iki tane atsam şunları. Bunlar minik zaten. Şöyle. Tamam. Ee, bu video bu kadar olsun. Bu kadar bunu da atalım. dört saat. İnşaatlar boşta kalmasın. Bu laboratuvar altı seviye zaten. Kat on bir. Evet, şimdi şuradan bakalım. Pek bir şey kalmamış. dokuza getirmeye. Duvarları atmak gerekiyor. Bu video bu kadar. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.